Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Ö- Ömer arkadaşımla birlikte yeni bir hardcore serisine başladık. Dedik ki bu hardcore değil gerçi, normal.
Hardcore.
Dedik bunu neden sizinle yapmayalım? Önümüzdeki engel olan tek şey bir şey yok. Engel olan bir şey yok. Neyse. Ömer'im başla.
Ben başladım bile.
Bu arada gelmek isterseniz bu sunucuya alacağız sizi.
Aynen. İşte isterseniz gelebilirsiniz.
Birinin geleceğini sanmıyorum oğlum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada eğer abone olup like atarsanız ee, beni mutlu edersiniz. Zaten kanalın para kazanması açık değil. Hatta bakın şimdi size ne yapacağım.
Gerek de yok zaten para kazanmaya. Eğlenmek için açtık.
Ee, yo ben para kazanmak için açtım.
<laughs> Ben birazcık speed, speedrunlamaya oynayacağım.
Ee, arkadaşlar bakın e, eğer abone olmazsanız size çok güzel övgülerimi yağdırırım.
Çok güzel öpeceğiz.
Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu arada e, biz her zaman en, en son sürümde oynayacağız, tamam mı?
Evet ben
Bunu da haberiniz olsun yani. Kaydedin, lazım olur.
tamam biraz da şimdi ağaç toplayalım.
Dostum bir de yavaş ol, S M P oynuyoruz.
<laughs> Bizde öyle bir şey yok.
Yok kanka, S M P bu. Baba S M P açtı.
Arkadaşlar şöyle bir şey. Seri mi yapalım yoksa tek bölümde hepsini bitirelim mi?
Aynen, bunu siz yorumlarda yazın.
Tek bölüm mü yoksa sen direkt S M P girelim.
Arkadaşlar no Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Ben sadece şunu F bir F iki tamam. Tamam arkadaşlar ya, çözdüm olayı.
Hadi artık.
İnşallah bilgisayarım mavi ekran yemez ya.
Evet. <laughs>
Yani şu an kanka şey <laughs> yapıyorsun da eğer mavi ekran yerse kay- kayıt gidiyor. Ha yok lan, gitmiyor gerçi. Çektiğimiz yere kadar geliyor. Ya arkadaşlar bu da biz şimdi Ömer'le şey konusunda çok şeyiz. Daha yeni biz öğrenciyiz ya. Bize birazcık destek olabilir misiniz? Bağış falan atsanız.
Ne bağış oğlum.
Kanka valla.
Ya bize bilgi verin. Sınavlarda işimize yarasın. Sınav haftası.
Aynen. Sınav haftası. Şu sınav haftası bitsin bu arada. E, ha- hafta sonunda iki üç video çıkarabiliriz belki.
Aynen öyle. Yani ben çoğu zaman boşum aslında.
Ha, bu arada ben de hoşum.
Ama Yiğit bazen boş olmuyor.
Aynen.
Öyle.
Bu arada bunu arkadaşlarınızla paylaşırsanız aşırı aşırı mutlu oluruz. Değil mi Ömer?
Kanka düzgün davransana abi.
Hayır dostum ya, benim konseptim böyle.
Senin ben konseptine ya.
Hey hey hey, ne diyorsun oğlum la, git la.
<laughs>
Vallahi o kanka. Ya sen buralara nereden geldin ya?
Abi yemek yok.
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim.
Harbiden şu an öyle ya.
Bu pantolon güzel. La öleceğim.
Öl.
Ne kadar da arkadaşını seven bir arkadaş.
Değil mi?
Yarım kalp kanka, acil yemek lazım bana. Çok acil hem de.
Ay bende sanki çok yemek var var ya ve canım da çok fazla böyle. yüz on kalp.
Kanka valla benim şu an yarım kalbim var. Üç blok.
Bir kalbim. <laughs> Benim yarım, benim de yarım kalbim var. Düştüm.
Oğlum beni cadı gasp etti.
<laughs> Cadı gasp etti. <laughs>
Cadı gaspı. <clears throat>
Bu arada arkadaşlarımızı da unutmayalım. İzliyorlar o kadar.
Aa doğru. Pardon arkadaşlar. Muhabbete dalmışız ya. Bu arada arkadaşlar e, editi arkadaşlar baksanıza.
Fırını yok ettim.
Şu an Ömer göremiyor. Ama yani ben bir gerçek yapacağım.
Kanka niye geri yapıyorsun?
Koyun ölmedi oğlum.
Koyun ölmedi.
He, koyunu öldürüyorum, koyun ölmüyor.
<laughs> Kanka senin oyun çok güzel işliyormuş.
İnternetim bu kadar iyi.
Oyun böyle bayağı güzel işliyormuş.
Oğlum benim neden sekiz tane redstone'um oldu?
Sekiz tane. Kanka bilgisayarda, bilgisayar iyi mi senin?
Bilgisayarım iyi.
Bence iyi değil.
Niye ki?
Oğlum. <laughs> Redstone niye gelsin?
Kanka valla cadı öldürdüm. Ondan gelmiştir.
He, o da var değil mi?
Ben bir tane cadı öldürdüm.
<laughs> Minecraft bilgimiz de yok ki.
Arkadaşlar bir tane cadıdan kaç tane çıkıyor ya?
Üç tane çıkması lazım ortalama.
Oğlum bak. sekiz tane redstone tozu, bir tane de barut.
Şey, he, barut. Tam ikisi çıkıyor. Onun değişiyordur ya. Bana bir üç çıkmıştı çünkü cadı öldürdüğümde.
Kanka şimdi halı uzun süre yanamıyor değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bal, ka bal kabağı, bal kabağı kafalı iskelet doğabiliyor mu?
Efendim bilmiyorum ki. Ne bileyim. Do do
Şimdi gördün mü arkadaşımızı?
Ha. Tamam arkadaşım. Bu arada e, eğer ben video anındayken ararsanız anne, e, size çok güzel şeyler söylerim.
Bir dakika.
Bugün ne bayramı?
Bugün ne bayramı? Bugün on Kasım kanka. Bu ara. Kızılay Haftası.
Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı da olabilir bu arada.
Oğlum çünkü bütün şeylerin çoğusu e, zombilerin, iskeletlerin balkabağı kafasıyla geliyorlar.
Kanka valla e, şey Cadılar Bayramı ilgiyle Minecraft'ta bildiğim tek şey çok fazla şey cadı geldi lan bana. Aynen herhalde Cadılar Haftası.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir yorumlara yazın, biz tam bilmiyoruz.
Allah aşkına biz Müslümanız.
<laughs> Onlar yok kanka.
Bizim öyle konularla işim olmadığımız.
Ö- Aga pardon ama demek zorundayım. Onlar Hristiyan mı kanka?
E, pardon arkadaşlar ya. Gerçi kanka ben globale de açılacağım.
Tamam aç, sorun yok.
Kanka tamam işte globalde din... Aa, oğlum be, biz niye din konuşuyoruz ya? Bizim konumuz Minecraft oğlum.
Harbiden biz nereden? Bütün konuyu sen açtın. Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Arkadaşlar yani bakın bu hayat gelince çok güzel. Şu an arkadaşlar görüyor, o kadar dikkatli şey yapıyorum ki.
<laughs>
Yarı... Ah, ay.
Arkadaşlar senin şeyini görüyor mu?
Evet. Ekranını görüyor.
Kanka benim ekranımı nasıl görüyorlardı ya?
Senin ekranını göremiyorlardı.
Ama bir şekilde yapıyorlar, yapıyorlardı ama.
Kanka o şey, seninle kayıt açmaya başlamam lazım.
He doğru, tamam pardon.
Tam çok zeki olmayan arkadaşım.
Ayıp oluyor ha, okul ikincisiyim.
Şaka ya.
Oyun öğrencisiyim.
Şaka şaka. Lan şaka. Koyun bey ölün. Eyvallah. Emir veriyorum artık koyunlara.
Işınlanmak yasak.
Allah Allah.
Her zaman yasak. Zaten her zaman yasak biz Yiğit'le oynarken değil mi Yiğit?
Ee, kesinlikle.
<laughs> Biz her zaman hiçbir zaman ışınlanmayız ya.
Yat zıbar lan.
Yo.
Yat dedim sana. Git.
Kanka salak mısın?
Git. Ha, tamam.
Yiğit bazen böyle malla, mallık yapabiliyor arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum la, git la, ben hiçbir zaman mallık yapmam la.
Siz çok şaşırmayın. Aynen.
Kanka bir şey soracağım. İkinci sınıfta bizim Bilsem'e giden bir tane çocuk vardı. Yani benden daha zeki.
Tamam. Ben de bir sene gidiyorum, var mı? Sorun var yani.
Hayır. O kanka. Kanka Antalyalı zombi geldi.
O Antalyalıysa bir şey diyemem.
Sen Antalyalı mısın? An- Antalyalıysa ölmüyor bunlar. Antalyalılar daha güçlü oluyor. Kanka sen Yusuf T misin? Kanka oha!
Çok iyi.
Oh my god. Ben kanka keyifçi oynuyorum oyunu. Key keyifçi ol oğlum.
Beş elmas. Beş elmas.
Madende misin? Ona göre yanına geleceğim.
Yo yanıma ee, ışınlanmak yok dedik lan.
Hayır oğlum. Koordinat söyle, koordinata geleceğim.
Ben de çıkıyorum şimdi, madeni bitirdim. Aa, ametist var.
Aa şey. Dürbün. Optifine'ımız yok ya. Sö
Evet işte ben onu almaya geldim de.
Tamam sen ametist al, ben de bakır alacağım.
Ametist çıkmıyor.
Ametist nasıl çıkmıyor?
Yo ben bakır alırım da. Yolumda çok bakır var.
Kanka valla e, ben şey aşağına doğru kazıyorum.
Kanka hiç ametist parçası çıkmadı.
Tamam. Bana ne?
O zaman nasıl yapacağız kanka dürbünü?
Tamam. Kanka bu arada ben iki dakika kaydı kapatıyorum.
Tamam ben madende.